Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Burgercide çalışacağız arkadaşlar. Hemen Burgercide çalışalım. Arkadaşlar bunlara yemek götürüyoruz. Patates falan var, hamburger falan var. Yemek de hazırlıyoruz. Ha, kola. Kola getirelim arkadaşlar.
Yay.
Bu ne? Cash out. 45 para mı oldu? Ha, 145.
Yeah, crying very wow. Hooray. Yeah.
Arkadaşlar az önce yaptım. Buradan arkadaşlar şimdi bardağımızı koyup alalım. Mavi su istedi. Tamam. Bir de üstüne pipet koymamız lazım. Şimdi bunu alıp buraya yerleştirelim. Yanlış mı yaptım? Ya herhalde. Arkadaşlar ben ne biçim burgerciyim?
Yeah.
Bir de hamburger istemişti. Pipetini takayım.
Arkadaşlar ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar ben anlayamadım. Aha, kola istiyor. Green cola. Buradan alalım. Green. Yeşil. Yeşilden yapalım arkadaşlar. Ve takalım. Ha benim. Arkadaşlar tam oyunu anladım. Geldim. Geldim adamım. Tamamdır arkadaşlar. Bunu yaptık. Backpack'ime bakayım, hiçbir şey yok. Bu da benim yaptığım. Yok, bu benim yaptığım değil. Ben bir tane patates kızarttım. Kızartılmış. Patates kızartacağım. Arkadaşlar patateslerimizi kızartıyoruz güzelce. Kızardık. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz.
Önce bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ama patatesi alıp bunun içine atıyoruz. Ve oluyor. Sen pipet takmayı unutmuşsun. Aman burada bir sürü sipariş var. Arkadaşlar hepsini götüreceğim siparişlerin. Oo, bir sürü sipariş var. Ben arkadaşlar yetişemeyebilirim tek başıma. Şuraya arkadaşlar bırakacağım. Koydum. Arkadaşlar burada 11 yazıyor ya. Ya ben onun 9'unu tamamlamışım. Ayşe çok kızgın bir müşteri. Verdim tam. Şu gidecek birazdan hamburgercimizden. Hayır. Gitme. En iyi hamburgerci burası. Aa, rank atladım. Götürün ya. Hadi ya. Aa, siparişleri hiç alan yok. Arkadaşlar her şeyi de ben yapacağım. Sipariş alıyorum. Patates. Arkadaşlar böyle söyledim. Şimdi bakalım ne istiyormuş. Yine patates. İki tane patates. İki tane patatesiniz. Arkadaşlar bu bölümde 3 bölüm olan 3. rank olamayız galiba. Hem müdürün ofisi var. Herkes birazcık güzel çalışsın. Hiç kimse güzel çalışmıyor ya. Her işi biz mi yapacağız? Kolayı ben aldım. <laughs>
Yay.
Abi dur. Domates. Ve tamam. Çok güzel bir double hamburger. Hamburgerim nerede? Hamburger buradan çıkmalı. Neredesin hamburger? Benim niye hamburgerim çıkmadı? Yangın püskürtücü var. Püskürtücü var arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar eve teslimat yapıyoruz. Evlere yani teslimat yapıyoruz. Hemen arkadaşlar buradan da bir eve teslimat yapalım. Neredeymiş? O çok uzaktaymış. Ama bizim arabamız çok hızlı. Aa gördüm. Soru işareti. Ay ünlemli yer arkadaşlar. Ok da var şurada, ok. Ve gördüm şu. Aman Allah'ım çarptım. Şu mavi ev arkadaşlar. Kesinlikle. Geldim. Getirdim. 3 level olmuşum. Arkadaşlar 3 level olmuşum ben. Ay ne araba sürüyorum ya ben. Ha bizim kamyonetlerin olduğu yere gelmişim. Bizim hamburgerci şurada. Bunlar da arkadaşlar sipariş yapıyor bizim hamburgerciye. Bizim hamburgerciye geldik. Çocuk bittiyse at şunları.
Koyalım içine. Patatesleri attım. Benim niye yaptım? Ben sipariş alacağım.
Hooray.
Dedim ki welcome to help you dedim arkadaşlar. Size nasıl yardım edebilirim? Aha. Drinks, red drinks. Tamam, red drinks. Aman buradan hemen bir bardak kapıp koyup pipeti koyacağım. Pipet koydum. Atalım. Benim meyve suyum nerede? Ha, benim meyve suyum. Meyve suyum. Hayır, benim meyve suyum. Ya benim meyve suyumdu.
Yay. Hooray. Wow. Wow.
Ne istemişti? Bir tane patates. Patatesi kızartalım. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere.